İlayda, merhaba. O dün çantamızda kalan simit, onu kuşlara verelim mi?
Odu.
Hadi gel kuşlara verelim. Peçeteye sarmıştık, çantamızda kalmış.
Anne.
Ver.
Anne.
Ver anneciğim.
Anne.
Ver anneciğim.
Annem.
Sen yiyecek misin? Ham yapacak mısın? Kuşlar o tarafta değil anneciğim. Şurada bak, gel. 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 Nerede kuşlar? Hadi gel biz de atalım, gel.
Anne.
Evet gel anne. Gel. Gel çık bakalım. İlayda kaçtılar mı? Hı? Bir sürü kuş değil mi? At anneciğim at. Aferin kızıma.
Kuş.
Kuşlara versene bak, orada dolu kuş var bak bir sürü. Al anneciğim, ben par ben parçalayayım sen ver. Kuşlar mama yiyor.
Mama.
Al bakalım. Kuşlar mamasını yiyor. Sen kuşları mı besliyorsun anneciğim? Al bakalım.
Anne.
Anneciğim at anneciğim, mama ver. Al bakalım. Ha? Sen de yiyebilirsin. Bir tane de kuşlara ver. Annem çok hızlı atıyorsun. Biraz daha yavaş at. Oldu mu? Al. Al kızım. Bak kuşlar nasıl güzel yiyorlar. Gördün mü güvercinler? Bak ayağımıza kadar geldiler. Gördün mü anneciğim? Al bakalım bir tane daha. Sen de yiyebilirsin. Ha, ağzında var ama. İlayda ham ham yapıyor. Vereyim daha. Sen at hadi. İlayda kuşlara mama atıyor. Bacağına mı çarptı kuş? Korktun mu? Korktun mu İlayda?
Mama.
Evet. Öyle atma. Sen de ye. Parçala. Çok büyük attı. Aldın. Hani? Küçük küçük parçala at anneciğim. İlayda burası kuşlarla doldu. Baksana ayaklarımıza kadar geldi.
Anne mama.
Mama al bakalım mama.
Onlar dikenli gül anneciğim. Onlar eline dokunma, oldu mu? Bak nasıl geliyorlar İlayda, gördün mü? Bak bak bak, ben küçük küçük parçaladım. Onlar daha çok geldiler.
Mama.
Sen de ver, al. Hı?
Anne.
Sen de mi istiyorsun? Al. Kuşlara bir tane de.
Anne.
Onu da kuşlara ver. Onu da kuşlara ver anneciğim. Al. Bunu da İlayda yesin artık. Al. Bunu da İlayda yesin mamasını. Artık onu da sen ye anneciğim. Tamam. Hadi bay bay yap. O da senin olsun. Evet. İlayda mamasını paylaştı. İlayda bunlar tam dibimize kadar geldi. Baksana. Korkmuyorlar değil mi kızım? Hadi bay bay de kuşlara gidelim. Kuşlara bay bay yap. Kuşlara bay bay. Hoşça kalın kuşlar. Size yine mama getiririz, oldu mu? Oldu mu de İlayda? Mama getiririz de size. Bebek geldi bak buraya, arkadaş da geldi, seninle beraber atıyor. O da simit atıyormuş. Evet, kardeş de seninle birlikte simit atıyor. Bak o kardeş de simit atıyor. Siz kuşlara yem veriyorsunuz değil mi? Bak o da simitini yiyor. Sen de ye. İlayda senin maman bitti mi? Bitti mi? Evet, kardeş ayağının üstüne koyuyor. Ayakkabısının üstüne koyuyor. Bak şimdi gelecekler, alacaklar bak İlayda. Bak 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 nasıl yiyecek şimdi. Geliyor yavaş yavaş. Ham yedi, gördün mü? İlayda ham ham yaptı, gördün mü? Hadi bay bay yap, kuşlara gidelim. Bay bay yap İlayda. İlayda bay bay yapar mısın? Hoşça kal. Bay bay. Sen de bay bay. Bay bay. <laughs>